Aşkım, hayatımın anlamı, şu güzelliğe bak. Ben böyle bir şey görmedim.
Eser Yenenler'in eşi Berfu Yenenler'den milyonların önünde şaşırtan açıklama yani ihanet itirafı geldi. İşte sosyal medyaya damga vuran o sözler. Sosyal medyadaki eğlenceli paylaşımlarıyla dikkatleri üzerine çeken Berfu Yenenler, Aslı Şafak'la İşin Aslı programında özel hayatına dair soruları yanıtladı.
Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Ünlü oyuncu Eser Yenenler ile tescilli güzel Berfu Yenenler 2019 yılında nikah masasına oturmuştu. Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan Berfu Yenenler yaptığı paylaşımlarla sık sık takipçilerini gülümsetiyor.
Baba, Eser'i mi çağırıyorsun?
Ünlü güzelin mutlu evliliklerinden Kuzey ve Mete adında iki oğlu bulunuyor. İlk olarak ismini 2015 yılında düzenlenen Miss Turkey yarışmasına katılarak duyuran Berfu Yıldız Yenenler yarışmada 4. seçilmişti. Berfu Yıldız Yenenler daha sonra 2019 senesinde hayatını komedyen Eser Yenenler ile birleştirdi ve milyonlarca kişi tarafından daha da tanınır hale geldi. Daha sonra ise sosyal medyanın en popüler ve en sevilen çiftlerinden biri oldular. Bir röportajda Eser Yenenler eşi Berfu Yenenler ile tanışma hikayesini şu sözlerle anlatmıştı. Berfu bana Instagram'dan hey yazdı, ben de ney yazdım. Profiline baktım, Miss Turkey, endüstri mühendisi. Bu kombinasyon bana yazmıyordur herhalde, sahte hesap falan mı diye düşünüp önce üsturuplu yaklaştım. O kadar üsturuplu ki 9 ay görüşmedik. Aynı şehirdeyiz ama mesajlaşma çok iyi gidiyordu. Birbirimize akıl danışmaya başladık, dert ortağı olduk. 6. ayda falan ya görüştüğümüzde umduğumuz gibi geçmezse diye istemedik. TBT isimli oyunumu izlemeye geldi. Ama ben sahnedeyken başkasını o zannettim, bütün oyunu başkasını oynadım. Meğer Berfu diğer masadaymış. Hiç suratıma bakmadı. Tam giderken yardımcım fark etti, çağırdı. Kuliste karşılaştık ve o an teslimiyeti yaşadım. Aşırı güven duygusu geldi. El ele tutuştuk ve bir daha bırakmadık. Geçtiğimiz günlerde Miss Turkey 2021'de sunuculuk yaptığı eşi Eser Yenenler'e kendimi ne zaman sana bıraksam çocuğumuz oluyor diyen Berfu Yenenler gelen tepkilerden sonra sessizliğini bozmuştu. Instagram hesabından paylaşım yapan Yenenler karı koca arasındaki naif bir şakadan duyar kasmayın sözlerini söylemişti.
Berfu Yenenler önceki gün İşin Aslı isimli programa konuk oldu. Programda özel hayatından ve evliliğinden bahseden Berfu Yenenler mutlu bir evlilik sürdürdüğünü ve Eser Yenenler ile çok iyi anlaştığını vurguladı. Program sunucusunun hiç aldattın mı sorusu üzerine Berfu Yenenler ergenlik döneminde aldatmışımdır, tam hatırlamıyorum. Lise zamanlarında muhakkak birini duygusal olarak aldatmışımdır. Onunlayken bir başkasından hoşlanmışımdır. Aldatmak sayılıyorsa bu evet aldattım ifadelerini kullandı. Berfu Yenenler kimi aldattın sorusuna şu yanıtı verdi. Fiziksel olarak aldatma değil de duygusal olarak olmuştur. Olur ya öyle lisede yan sınıftakini de seviyorum ama öteki sınıftakini de seviyormuşum. Ay karşıdaki de çok tatlıymış falan. O zamanlardan bahsediyorum. Berfu Yenenler Aslı Şafak'ın çocuk olacak mı sorusuna bilmiyorum. Biz çocuklu hayatı seviyoruz. Kalabalık yaşamayı çok seviyoruz. Eser de öyle büyümüş zaten. İnşallah maddi manevi gücümüz el verirse bir tane daha çocuk neden olmasın yanıtını verdi.